Yaşamak dediğin sevgilim, taze bahar kokusu. Yüzümde elinin izi, tenimde kokun. Yaşamak dediğin sevgilim, göz çukurlarına kondurulmuş bir öpücük. Yaşamak dediğin, yanımda varlığınla uyanmak.
Yaşamak dediğin sevgilim, göğsünde huzur bulmak, kollarında güvende hissetmek. Yaşamak dediğin taze ekmek kokusu, bir pazar günü sıcaklığı. Yaşamak dediğin sevgilim, yanında yaşanmak. Her yaşta gençleşmek. Yaşamak dediğin sevgilim, seninle uyanmak.
Hiç uyumadın değil mi?
Nasıl uyuyayım? Yıllarca bu anın hasretini çektim ben. Seni seyretmenin hiçbir saniyesini kaçıramadım. Akif.
Baran geldim ben. Havuz başında bekliyorum.
Tamam, geliyorum şimdi.
Bir bilgiye ulaştı galiba.
Anlarız şimdi, öğreneceğiz. Sen bekle. Belki üstünden geçmek için uğramıştır. Önemliyse arayacağım seni.
Tamam ama bana haber ver. Çok bekletme, olur mu?
Anlaştık.
Akif,
Bir şey bulabildin mi? Var mı gelişme? Bir şey oldu mu?
Dosyadaki bütün isimleri araştırdım. Kimisi yurt dışında, kimisi cezaevinde. Birkaç adrese ulaştık. Bizim çocukları da gönderdim. Eli kulağındadır, haber gelir.
Eyvallah.
hoş geldin.
Eyvallah.
Özelse gidebilirim.
Tarık, biz aileyiz. Olur mu öyle şey? Geç. Biz Mira'nın yaşıyor olma ihtimalini konuşuyoruz da bir ipucuna ulaştık.
Öyle mi? Çok sevindim. İnşallah, inşallah iyi haberler alacağız hep beraber.
Eyvallah.
İnşallah.
Baran Bey, misafiriniz var. Yeliz Hanım geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Abdo'nun kardeşi Yeliz. Niye geldi ki acaba?
Anlarız şimdi. Söyleyin buyursun gelsin.
Tamam Baran Bey.
Baran Bey, siz gittikten sonra oturdum düşündüm. Bir şey hatırladım. Bir işinize yarar mı bilemedim ama...
Yarar belki, siz anlatın buyurun.
5 yıl önceydi. Temmuz'du yanılmıyorsam. Havalar epey sıcaktı. Abime gitmiştim. Bir erkek çocuğu vardı. Kimdir? Nereden buldun dedim.
Ne dedi?
Birilerine satacakmış çocuğu. Dedim abi ailesi nerede? Yapma etme dedim.
Neredeymiş ailesi, nereden bulmuş?
Söylemedi bir şey. Kovdu beni evden. Sen karışma dedi. Böyle nasıl söylesem elleri kolları yumuk yumuk çok tatlı bir bebekti.
Bu olabilir mi?
Bilemedim ki şimdi. Geçmiş zaman ne söylesem yalan olur.
Peki ne yaptı? Dediğini yaptı mı? Sattı mı?
Yapamadı. Bir hafta sonra hastalandı çocukcağız. Ne yaptıysak iyileştiremedik.
Hayatta değil mi?
Maalesef. Ölüverdi yavrucak elimizde. Ölüverdi yavrucak elimizde. Abim de birilerini bulup kimsesizler mezarlığına gömdürdü.